Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane video ile karşınızdayız. Bugün ön tuzlu, limonlu o muz deneyeceğiz. Görüyorsunuz şu an karşınızda. Bunu yersem 100.000 like kazanacağım, tamam mı? Tamam, 2000 like gelirse sizin kanalınıza abone olurum, like atarım. Like atanların ve abone olanların yine Xbox'u olsun. Amin.
Tamam, dur dur, yemeden önce. Neyse, ye ye. Yiyor limonlu tuzlu. <laughs> Ye ye.
Ay şöyle akıyor.
Ye ye ye. Murat'tan. Abone olun Murat'tan yesin.
Arkadaşlar bana destek atın.
Like atarak. O Murat'tan like attılar.
Tamam.
Yedi.
Bunu yiyeceğim. Bittim bakın. Daha fazla yemeyeceğim.
Göster be. He, aa yap.
Aa.
Bak bitti. Yine şimdi de tuz koyacağız.
Yiyor.
Yemiyor.